Bir dakika açımız hepimiz. Şöyle bir dışarıda görüşebilir miyiz?
Öyle bir kahpelik olabilir mi ya?
Bak tamam.
Biz bir haftadır İstanbul'dan, işimizden, gücümüzden, karımızdan, çocuğumuzdan geldik lan buraya.
Onu öyle satan da haindir, o fiyat öyle yapan da kahpedir, alan da kahpedir oğlum. Orada 20 bin tane insan öldü lan. Kahpeler. Bir taneniz delikanlılık yapmadınız oğlum. Biriniz kabul etmediniz değil mi? Biriniz karşı çıkmadınız lan. Ha? Biz neler gördük lan orada? Kahpeler.